Mekanlara can veren, anlam kazandıran bu mekanların içinde yaşayanlardır. İçindekiler sayesinde mekanlar vatan olur, şehir olur, ev bark olur, okul olur. Bunun yanında bu mekanlarda fiziki, ruhi ve fikri gelişimimizi tamamlarız. Sevmeyi, paylaşmayı, hoşgörüyü, umudu, sabrı, üretmeyi, yükselmeyi ve yükseltmeyi, dahası vefayı öğrenir, buraların kurumsallaşmasını sağlarız.
Fatih Fen Lisesi çeyrek yüzyıllık mazisiyle ve yetiştirdiği öğrencilerle bir taraftan kurumsallaşırken bir yandan da ışık olmaya, ışık yaymaya devam ediyor.
Fen liseli olmak, farkında olmaktır.
Fatih Fen Liseli olmak ise fark yaratmaktır.
25 yıl önce bu düşünceyle yola çıkan değerli büyüklerimiz sayesinde bugün Türkiye'nin en başarılı okullarından biri haline geldik.
Burası bizim için sadece okul olmadı. Ete kemiğe büründü, yuvamız oldu, hayat tarzı oldu, bizi biçimlendirdi.
Çok okuyan çok şey öğrenir, çok şey bilir ama çok gezen de çok şey bilir diye düşündük. Hem yurt içinde hem yurt dışında gezdik, eğlendik, fark ettik, fark yarattık.
Hedefler koyduk kendimize bir bir gerçekleştirdiğimiz. Hayallerimiz oldu ama ayakları yere basan. Bu sebeple umutlarımız çiçek açtı, emeklerimiz ürün verdi.
Kuruluş amacımızdan uzak duramazdık. Büyük gayretlerle projeler hazırladık, bilim olimpiyatlarına katıldık, bilim sergileri oluşturduk. Bazen de laboratuvarlarda sabahladık.
Ama sadece ders çalışmadık. Sanatı, sporu da öğrendik. Müziğin en güzelini yaptık, ödüller aldık.
Görsel sanatların her dalıyla ilgilendik. Ödüller aldık.
Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demişti atamız. Spordaki başarılarımızı madalyalar ve kupalar ile taçlandırdık.
Tiyatro sahneledik, şiirler okuduk, yazılar yazdık, ödüller aldık.
Düşündük, ürettik, olimpiyatlara katıldık. Okulumuzu ve ülkemizi en iyi şekilde temsil ettik, ödüller kazandık.
Çeyrek asır önce çıktığımız yolculuğumuz devam ediyor. Eskişehir Fatih Fen Lisesi ailesinde emeği olan herkesi saygıyla selamlıyoruz.
Fen liseli olmak, farkında olmaktır.
Fatih Fen Liseli olmak ise fark yaratmaktır.